Rüyada kedi görmek ne anlama gelir? Rüyada kedi görmek, muhatap olduğunuz insanlara dikkat etmeniz gerektiğine, evliler için çocuk sahibi olmaya, eğer rüya gören kişi bir hanım ise eşinin ve kendi davranışlarına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyada kedi görmek oldukça laubali ve etrafındaki insanları kandıran samimiyetsiz ikiyüzlü erkeklere de işaret eder. Rüyada kedi görmek, rüya gören kişi eğer anne ise çocuğunu çok sıkmaması gerektiğine delalet eder. Rüyada dişi kedi görmek ise hem fayda hem zarar göreceğiniz bazı işlere delalet eder. Rüyada siyah kedi görmek ise bazı konularda sıkıntı yaşamaya delalet eder. Rüyada beyaz kedi görmek ise aile hayatınızda dikkat etmeniz gereken bazı işlere delalet eder. Rüyada beyaz kedi yavrusunu sevmek ise bazı konularda sıkıntılı günler geçirmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.